Gruba girdiği halde mesela kişinin bazı anlarda grubun içerisinde yerinin olmadığını hissettiği anlar da oluyor mesela. Yani grupla çalışabilir miyim, çalışamaz mıyım? Onun şüphesine düştüğü anlar oluyor çok fazla. Böyle bir durumda kişiyi grupta tutacak olan kuvvet ne? Yani kişinin nasıl düşünceler tutmalı grupta? Ne yapmalı kişi böyle bir durumun içerisinde?
Çalışmadan anlayışa gelmesi lazım. Bak, bizim doğamız egoizm. Hiçbir zaman bu işe gönüllü olmaz. El alemle bağ kurmaya da gönüllü olmaz. Tamam, herkes kendisi kafasına göre, kendisinin için ne iyi ne rahatsa onu yapmak ister. Bu mantıkla düşünen adam hayatta hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey. Ne dünyevi hayatında ne manevi hayatta. Sıfır. O yüzden maneviyatta ilerlemek istiyorsa ne koşullar varsa var, üstüme ne geliyorsa geliyor, ben yola devam ediyorum der. Maneviyatta kalacak adamın ruhunun kökü zaten önemli. O yüzden arkadaşlar gidiyor, geliyor. Hiçbir şey demiyorum dikkat edersen. Çünkü adamın ruhunun köküne bağlı bazı şeyler. Adamın kalpteki noktasının uyanması bir mesele. Adamın o uyanışı alıp A'dan B'ye, B'den C'ye götürmesi o apayrı bir olay. Yani adam yolda başka yapacak hayatıyla ilgili bir işi yok hissiyatında olması lazım. Gidecek başka bir yerim, yapacak başka bir işim yok. Ve bunu bu hayatta halletmek istiyorum ve kafaya bunu takmış bir adam. Onun dışındaki el alemin çoğu, insanoğlunun %99'undan fazlası bak. 99.9'u bile diyebilirsin. Hayatlarının ne manası var? Ne için yaşıyorlar? Ne edinmeleri lazım? Sorguları bile yok. Bunun peşinde gidecek herhangi bir güçleri de yok. O yüzden dışarıdaki toplum iki şekilde yaşayabilir. Ya din ile ya da laik. Tamam mı? Dinsiz ya da laik ya da spiritüel mi spiritüel. Neden? Çünkü ya öldükten sonra bir şey olacağına inanarak içini rahat ettiriyor. Tamam mı? Buna da ne diyoruz? Din adam için uyuşturucu diyoruz. Tamam. Nasıl olsa öleceğim belli. Bunlara inanırım. Ve öldükten sonra da böyle bir hayatım olur. Kafayı kapat. Dinlerin hepsi bu şekilde. İkinci koşul, eğer adamın dinlerle herhangi bir işi yoksa adam da diyor ki ya zaten ölüp gideceğiz. İki mutlu olup öyle gidelim, onun derdinde. İkisinden de bir şey olmayacak hayatları boyunca. Çünkü bir hayvan da doğuyor, yaşıyor, ölüyor. Adam da doğuyor, yaşıyor, ölüyor. Adam da bir hayvan. Hal böyleyken yapabileceği tek şey var. Ya maneviyata geldiyse eğer, ya maneviyata edineceğim ya da dışarıdaki hayata geri döneceğim. Hesap yapmak zorunda.